Bu saatten sonra vazgeçtim demek kolay mı abi? Evi ocağı terk edip geldik biz, farkında mısın?
Bana ne canım? Bana mı sordun terk ederken?
Sana sordu ya. Ha? Kime güvenip de gelecekti buraya? Çocuk oyuncağı mı bu?
Sen yine karşıma mı çıktın? Emekli şemsiyesi kılıklı herif.
Ne, ne diyor bu?
Temiz konuş abi, ayıp oluyor ama.
Ne o? İç güveysi kocanın sıfatını saymam gücüne mi gitti?
Evet efendim. kırk yıllık kocam o benim.
Bana bak Ayşe. O senin kırk yıllık kocansa ben de altmış yıllık abinim. Yaşına başına bakmam, eski günlerde gibi kırıveririm senin o bacaklarını.
Ya ne diyor bu Hafize teyze ya? Ya bırak kızım Allah aşkına ya. Ya sen dayı mısın be?
Ay, dayın sayılır yavrum. Büyük dayın.
Ne?
Bu mu sidikli torunun senin ha?
Aa!
<laughs> Tıpkı size çekmiş. Meymenetten nasibini almamış. Sıfata bakın.
Bize benzeyecek tabii. Senin ailende düzgün adam mı var? Ben girdim de ailene asalet tohumu bulaştı.
Ulan sen hala mı konuşuyorsun ha? Kıdemli dal kavuk.
Ne? Ayşe bırak beni, şunu parçalayacağım, parçalayacağım.
Ay, parçalayayım millet kendini. Ne oluyor burada küçük fare ya?
Ne olacak Almancı sarısını ne yaptı yapacağını? Zaten o bilgisayarı birlikte kullanalım dediğinde ben anlamalıydım bunun altından böyle bir şey çıkacağını da. Ben göstereceğim ona bana yoklama çekmeyi.
Kızım ne bilgisayarı, aşağıda kıyamet kopuyor, duymuyor musun sen? Üf, çekil şuradan, çekil sen ayrı, aşağı ayrı. İki günde oraya da çevirdiniz buraya ha?
Gelsin bırak!
Allah! Ya bu adam gelmiş evinden çıkın diyor ya.
Doymadın mı?
Yedin mi paraları, yedin paraları değil mi?
Sana ne, sana ne? Para bana geldi, bana.
Ya anne dur, ne yapıyorsun ya?
Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın sana ne? Ne yaptın sana ne? Yedim içtim. Sana ne?
Oo hadise var ya.
Aslı bu ya. Çek abi, önüne çek.
Ne yedin?
Yedim şey yedim sana ne? Ha? Sana ne? Bana ne? Bana gönderdi o parayı.
Osman amca ne oluyor ya?
Deniz, senin ne işin var burada?
Ne işi olacak? Okula gideceğiz beraber.
Ay, oğlum ayırıver şunları, kurban olurum.
Canan.
Deniz, ne yapıyorsunuz?
Baba.
Murat?
Anne?
Ee, e, Deniz.
Deniz mi?
Evet ben.
Peki ya sen? Senin ne işin var burada?
E, Aslı.
Hayır, Mine.
Evet, Mine.
Ha yetti be. Aslı, Mine, sen, ben. Çete misiniz lan siz? Daha başka var mı gelecek?
Osman amca.
Evet söyledin Osman Bey, biliyoruz. Bu işler buraya varacak diye bin kere söyledin, anladık. Ama asıl sen kendinden haber ver, nasılsın?
Taş gibiyim. Kaçtı gitti işte, kurtuldu. Bırakmadınız ki canına ot tıkayım.
Ayol ikinizin de birer damla canı var. İçine ot tıkayıp da ne yapacaksınız? Ha? Vallahi Osman Bey ortalığı daha da karıştırmakta üstüne yok.
E oturtmam sizi bu evde diyor Ayşe Hanım teyze. Ne yapacaksınız?
Olur böyle şey canım, bakacağız bir çaresine.
Canan, sen gelsene biraz yukarı.
Ne oluyor anne yine ya?
Ne oluyor anne ya? Ne bu böyle peş peşe gelmeler, beni takip etmeler falan?
Ederim tabii. Ben sana bin kere söyledim değil mi? Bu kızla görüşmeni istemiyorum dedim değil mi?
Ben de sana yüz kere söyledim değil mi? O kız benim arkadaşım dedim değil mi?
Deniz, burada bağırıp çağırmak istemiyorum. Bin şu arabaya.
Hayır anne, bilmiyorum. Buraya kadar gelmişken Aslı'yla görüşmeden gidemem.
Şimdi avazım çıktığı kadar bağırırım ama Deniz. Ay zaten fena oluyorum.
Of anne ya.
Deniz, bin şu arabaya.
Sanırım şu Deniz meselesini konuşmamız lazım.
Bak bu iyi fikir.
Anne bak, beni arkadaşlarımın yanında küçük düşürüyorsun. Yapma artık bunu.
Asıl sen bizi küçük düşürüyorsun. Bu arkadaşım dediğin insanlarla her yan yana gelişin bir olay. Ya bir cami avlusunda, ya silahlar altında, ya da mahalle kavgasında. Deniz tamam, İstanbul'a geldin yeter artık. Geçmişinden kurtul, geleceğini düşün.
Ha öyle mi? Bunu benim yerime siz düşünüyorsunuz diye biliyordum ben.
Sen bu kafayla gidersen galiba hep biz düşünmek zorunda kalacağız.
Ha bir de kafası diyorsun yani, öyle mi?
Ya tamam artık. İkiniz de kesin yeter. Sokağın ortasında tartışmanızı istemiyorum. Geçin arabaya.
Sen hiç konuşma Murat.
Sen hiç konuşma baba.
Ne oluyor anne ya? Yine ne yaptım?
Nerede telefonun? Neredeyse çıkar ver çabuk.
Anne ne telefonu ya? Ne oldu?
Canan lafımı ikiletme. Nerede telefonun?
Anne tamam. Aldın işte. Anlatmayacak mısın şimdi ne olduğunu?
Bu telefon artık bende duracak. Lazım olursa gelir yanımdan konuşursun.
Ama anne.
Yat dinlen biraz. Yüzün sapsarı olmuş.